Abi öncelikle bir aslanla iletişim kurarken nelere dikkat etmeliyiz? En önemli kural değil mi abi bu?
Bence en önemli kural bu.
Diğerinin yanı... Aa, bak. Bak bak bak, evet, dişlerinden bahsederken de dişlerini gösterdi. Pençesinin değmesini istiyorum. Bakalım gerçekten pençe atıyor mu atmıyor mu onu görmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir aslanın ağzına elimi sokacağım. Bakalım ne olacak? Soner Şeylan YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Sakarya Adapazarı'nda Duphazoo'dayız. Harun abi var yanımda. Harun, şöyle öncesinde şöyle arkamdaki aslanları göstermeni istiyorum.
Hoş geldiniz bu arada.
Bir iki dakika sonra içeri gireceğiz. İçeri girmeden önce Harun abi kendinden çok kısa bahseder misin?
Yani yıllardır bu işi yapıyorum. Bu kedileri de ben büyüttüm. Sıfırdan daha 2 aylıktı.
Bu işi yapıyorum derken abi.
Yani yıllardır egzotik hayvan, kedi, köpek onları besliyorum, büyütüyorum.
Bu aslanları da sen büyüttün.
Şimdi de buradayım.
Senin elinde büyüdüler değil mi abi?
Sıfırdan aynen. Bebek olarak geldiler 2 aylık. Şu an neredeyse bir yaşlarına geldiler. Hala yanlarına girebiliyoruz. Sosyaller, oynayabiliyoruz. Az çok sevebiliyoruz.
Daha önce de
Daha önce de baktım. Çok fazla hayvan. İşte maymunlar, yılanlar, yırtıcılar.
Bugün neler yapacağız abi? Neler yapabiliriz bu aslanlarla?
Yanlarına geçip oturabiliriz. Ufak da olsa sevebiliriz. Biraz büyüdükleri için artık risk var tabii ki. Risk olduğu için, iki dişi olduğu için erkek olsa biraz daha kolay olacak ama dişiler biraz daha avlanma içgüdülü oldukları için onun için bakacağız.
Bir de iki tane dişi aslan. Aynen. Hareketli ve
Yapabileceklerimizi yapacağız.
geçelim abi.
Tabii hoş geldiniz. Buyurun.
Evet arkadaşlar, o aslanların alanına girdik. Bundan sonra hiçbir şey bizim için hani yine güvenli ama aynen, her an dikkat etmekte fayda var.
Tabii ki ama dikkat etmekte fayda var.
Çünkü ne yapacakları hiç belli olmaz arkadaşlar. İki tane yırtıcı dişi aslandan bahsediyoruz. Evet Harun abi, öncelikle sen önce yanına yaklaş. Seni daha iyi tanıdıkları için belki daha yumuşak davranabilirler. Çok daha sakin olabilirler.
Böyle gelip oturabilirsin, sevebiliriz.
Bunun ismi neydi abi bu arada? Tanıyabiliriz ikisini de.
Biri Dicle, biri Elvan. Bizim ikizlerimizin isimlerini koyduk bunlara. Zeliş'in ikizleri var. Onların da kız oldukları için bunlara da Dicle Elvan ismini koyduk. Aldık. 2 aydan beri bizimle büyüyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Peki burada büyüyüp yetiştikten sonra başka bir yere mi veriyorsunuz yoksa?
Daha önce büyüttüğümüz aslanları başka hayvanat bahçelerine nakil yaptık. Ama şu an büyük ihtimalle bunlar bizle devam edecek. Belki ileride yanlarına bir erkek daha gelecek.
Evet, yani en büyük eksiklerden bir tanesi şu anda bir erkek aslan. Yani kesinlikle onları her daim
Dişi bakmak biraz daha zor olduğu için erkek daha kolay.
Aynen, kesinlikle arkadaşlar, erkek aslan beslemek, onunla iletişim kurmak çok daha kolay. Bir dişiye nazaran hakikaten dişi hem daha hırçın oluyor hem daha hareketli oluyor. Yani aniden durup saldırma eğilimi gösterebiliyor. Ondan dolayı erkeğin olması en azından onları da kontrol altında tutmak için.
Doğada dişi avlanıp etini getirdiği için erkek de bunu rahat bir şekilde yediği için erkekte bir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Ama dişilerde her zaman bir tık daha bir risk oluyor.
Evet. Öncelikle bir aslanla iletişim kurarken nelere dikkat etmeliyiz?
Birincisi arkana dönmeyeceksin hiçbir şekilde.
Kesin.
Oyun oynamak için gelip üstüne atlıyor. Yani yaralamak için yapmasa bile seni bir oyun olarak görüyor.
En önemli kural değil mi abi bu?
Bence en önemli kural bu. İkinci, hiçbir zaman güvenmeyeceksin. Yani güveneceksin ama güvenmeyeceksin.
Her daim tetikte olacaksın.
Tetikte olacaksın. İstediğim gibi sevebilirim ama o benimle oynamak ister. Bir tırnağa takılır, dişi takılır.
Aynen.
Hani yaralanması çünkü çok küçük olmuyor.
Kesinlikle.
O yüzden bir sıkıntı yaratmıyoruz. Çok fazla göz temasında bulunmuyoruz. Gözler bir araya geldiğinde o senden tedirgin oluyor, sen ondan tedirgin Oluyorsun.
Bir tehdit olarak algılama durumu var değil mi abi?
Aynen. Ya da korktuğun anda senin korktuğunu hissediyor.
Evet.
Normalde hiçbir şey yapmayacak hayvan geliyor sana harala gürele yapıyor.
Her daim tetikte olmak burada en önemli kurallardan bir tanesi.
Aynen. Ben de büyütmüş olsam da şu an bende bile tedirginlik var.
Mesela.
Ne yapacağı belli olmaz. Ama yine de hiçbir şey yapmadı.
Evet. Dicle değil mi abi bu?
Evet.
Şöyle göz seviyesinin de benim için yani şu an çok yanlış bir şey yapıyorum bence.
Aynen. Biraz daha yüksekte durmakta fayda var.
Aynen aynen.
Alçakta durduğunda seni oyun olarak görüyor.
Öncelikle patisine dokunmak istiyorum şöyle.
Refleksin iyiyse hiç problem olmaz.
Değil mi? <laughs> Bu zamana kadar abi iyiydi. Başıma çok kötü şeyler geldi ama çok çok kötü şeyler gelmedi ama ben şöyle bak.
Seni biliyoruz zaten.
Aferin sana. Bence şu an oyun amaçlı bir pençe atma durumu var değil mi?
Oyun amaçlı zaten. Yani normal bir kedinin 60-70 kiloluk hali şu anda.
Ay. <laughs> Hayır hayır. Onların oyunu tam olarak pençe atarak ve ısırarak oynadıklarından dolayı. Dur bir dur dur. Dur sakin ol Dicle. Gerçekten çok sakin, böyle samimi bir ilişki kurmak istiyorum.
Ya bir dişiye göre çok çok iyi. Şu anki ayına göre, yaşına göre.
Gerçekten bu arada da
Normalde belli bir şeyden sonra 7. 8. ayından sonra iyice hırçınlaşmaya başlıyorlar ama bunlar da sosyallik yine devam ediyor.
hala bir... Evet evet. Bu arada gerçekten burada en önemli dikkat etmem gereken şey herhalde pençesi.
Pençesi tırnağa takıldığında direkt yarıp atıyor. İstemsiz bir şekilde yapıyor. Çünkü çok sivri olduğu için takılıyor. Sen kendine çekiyorsun elini korkudan.
Aynen çekerken o da...
Bu da yırtılmış oluyor.
Aynen aynen. Zaten hali hazırda 1 yaşında bir dişi aslan olduğu için dişleri tam olarak bir... Bak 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 evet dişlerinden bahsederken de dişlerini gösterdi. Anladın mı? Ne yaptın sen? Güzellik. Dur bakayım.
Yani şu an mesela ısırmak istese çoktan ısırır.
Aynen aynen. Tabii ısırmak istese çoktan ısırır. Evet.
Hırlayacak.
Evet.
Kükreyebilir her an.
Aynen aynen. Kükreyebilir.
O ses korkutuyor insanı zaten.
Tabii ya kesinlikle o kükreme anları gerçekten çok ürkütücü. Şöyle pozisyon değiştirip
Göz temasını hiç kaybetme ona göre. Her an tetikte bekliyor senden.
aynen aynen şu anda bir yanda kameraya bakıp bir yandan Harun abiyle konuşmaya çalışıyorum. Bir yandan da aslana dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü anlık bir aynen bu.
Böyle. <laughs>
Abi diğerine yanına gidip biraz onu tanıyabilir miyiz?
Aynı şekilde tabii. İkisi kardeşler zaten.
Bunlar nereden geldi bu arada? Genelde buradaki hayvanat bahçeleri
Türkiye'de tabii hayvanat bahçelerinde doğdu.
işte doğalarından koparılıp getiriliyor gibi çok fazla söylem oluyor.
Öyle bir şey yok. Türkiye'de bir hayvanat bahçesinde doğdu. Oradan yeteri kadar süt emdikten sonra bize geldi. Biz de elimizden geldiği kadarca bakmaya çalıştık. Maşallahları var. Kiloları zaten normalin birazcık üstündeler şu anda.
Ya bir yaşındaki bir aslana göre gerçekten hem kiloları falan çok iyi hem çok büyükler, çok sağlıklılar arkadaşlar. Gerçekten bu harika bir şey ya.
Bu biraz daha huysuz.
Evet, ismi neydi demiş ne?
Bu Elvan, o Dicle.
Elvan, evet Elvan biraz daha huysuz. İkisini nasıl? Aa bak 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 bak. Elvan gerçekten çok daha hırçın ve de agresif, biraz daha agresif mi diyeyim?
Agresyona daha yakın. O daha kedigillerden üstüne yattığı gibi zaten şu anda.
Şu anda üstüne çıktığı zaman bir baskınlık kurma durumu mu var abi?
Hem baskınlık kurma hem bu gerildiği için onda öyle bir şey yok. O dünyanın en rahat kedisi. Bu birazcık huysuz olduğu için şu an onun oyun oynamanın çabasında.
Evet şu an oyun modu. Keşke ben de öyle oynayabilsem. Gerçekten çok istiyorum da.
Keşke erkeğimiz olsaydı, şu an öyle oynuyorduk.
Aynen kesinlikle. Bir aslana peki nasıl yaklaşmak gerekir abi? Yani elini falan üstten götürdüğün zaman Çok mu?
Tehdit olmayacak şekilde yavaş yavaş yaklaşıp onunla ani hareketlerde bulunmamak gerekiyor. Ani harekette korkabiliyorlar. Korkuya göre tepki verebiliyorlar. Tepki verdiğinde zaten sonucu hiçbir zaman iyi olmuyor. Güvenmediğin hiçbir aslana zaten yaklaşma şansın yok.
Şöyle Elvan'la bir samimi kurmak istiyorum ama Elvan hiç şey yapmıyor, hiç yanaştırmıyor abi.
Elvan biraz daha huysuz. Zaten ikisini ayırtan birazcık renk farkı var. Bu biraz daha koyu Elvan. Dicle biraz daha açık renkte.
Oh, aynen bu.
Böyle.
<laughs> Evet.
O tırnak takılmış olsaydı şu an sıkıntı olabilirdi sana.
Gerçekten çok böyle güzel iletişim kurup onlarla böyle sarmaş dolaş olup şey yapmak istiyorum ama hiç izin vermiyor. Diğeri çok daha cana yakın.
Diğeri çok çok daha cana yakın. O zaten bebekliğinden beri, geldiğinden beri biraz daha öyle.
Evet. Diğerinin yanı. Oh. O kükremesi işte bu arkadaşlar. Hey. Dicle. <laughs> Bak bak bak. Gel bakayım dur. Aa bak. Harun şuradan görmeni istiyorum ya. Şunun güzelliği, heybeti, asaleti. Yani her şeyiyle kendini büyüleyen bir hayvan ya gerçekten.
Gücünün farkında olmayan bir hayvan. Oyun oynamak istediğinde normal yavru kedi gibi oyun oynamak istiyor ama kendi gücünün farkında değil. Oynarken can yakabiliyor.
Evet. Evet, evet, evet. Burnu yedim, burnu yedim yerim seni.
Gel çık yukarı, gel çık yukarı, gel çık yukarı, gel çık yukarı, gel çık.
Gel hadi gel. Gel hadi gel. Alt taştan çeker misin? Aa bak.
Alta indiğinde güç onda oluyor.
Kesinlikle göz göze geldiğin zaman bir tehdit olarak algılayıp ya da bir meydan okuma gibi de adlandırabiliriz. Direkt agresifleşip saldırı moduna geçiyor. Güzellik. Dur bakayım. Dur, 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 dur. Sadece seveceğim seni sadece.
Seni hiç tanımadığı halde bu şekilde sevdirebiliyor.
Aynen aynen. Hayvan fark etmeksizin hayvanlarla iletişim kurmayı seviyorum.
Çok iyisin o konuda.
Ve de mümkün mertebe onların yanına gitmek en önemli kural sakinlik olduğu için bunu da bir nebze başarabildiğimi düşünüyorum. Ondan dolayı.
Başaramazsan zaten şu an dokunamazdın.
Aynen aynen. Aferin sana. Evet evet.
Dikkatli olunması gereken bir pozitif iletişim söz konusu.
Evet.
Aynen aynen.
Birazcık evet güzeldi o boynundan sevme olayı.
Aynen. Elimi ağzına soksam ne tepki verir acaba?
Yani normalde bir şey yapmaz ama seni hiç tanımadığı için şimdi bir şey diyemiyorum.
Sen sokabilir misin abi?
Ya ben de sokarım desem artık yalan olur. <laughs>
<laughs> Biraz. Gel kızım. Arkadaşlar şimdi bir aslanın ağzına elimi sokacağım. Bakalım ne olacak? Bakalım ne tepki verecek. Deneyeceğiz şöyle. Aa. Bak çok hafiften tuttu.
Basmıyor.
Hafiften tuttu. Bak izleri şurada arkadaşlar. Bak şöyle. Oyun amaçlı yani böyle tanışma faslı diyebiliriz. Çok hafiften şöyle tuttu bıraktı. Ya bunu ısırmak yani parçalamak istediğini düşünürsek gerçekten abi buraya yarıp geçer yani, evet.
Bir saniye içinde senin kolunun yarar geçer. Onun derdi basmak değil, oyun oynamak.
Aynen aynen aynen. Dur bir dur dur. Ay pençe attı, pençe attı. <laughs> Abi yurt dışında genelde hayvanlarda şey yapıyorlar, geliyorlar aslanın ağzına veya pumanın ağzına şöyle burnuna bup yapıyorlar. Şimdi onu denemek istiyorum. Dur dur. Bu yaptırmıyor biraz da. Bup. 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 <laughs> Ya buranın en azından şu tahtanın dolmuş olması benim için yani kendime en azından bir kalkan görevi görüyor şu anda. Evet. Aferin sana. Ya pençe atışı falan kesinlikle tırnak çıkartmıyor.
Çıkartmıyor.
Aynen çıkartmıyor.
Zaten çıkartıp da takmış olsa şu an böyle rahat olmayacaktık.
Aynen aynen. Pençe çıkartmıyor kesinlikle. Çünkü defalarca onu hissettim kolumda arkadaşlar pençe atarken.
Normalde gerçek pençe vurmuş olsa tırnaklarını çıkartıp vuruyor.
Harun kamera arkasında şu anda. Harun zamanında Ankara'da Aslan Park diyarında bir defasında bir aslandan pençe yemişti abi. Hala travmasını yaşıyor. <laughs>
O travmalar geçmiyor işte.
Hala travmasını yaşıyorum.
Arkadaşlar yani sadece böyle aynı bu aslanla şu anda olduğu gibi şöyle bir mesafedeydik. Abi hatırlıyorum, durdu karşımda, gözlerime baktı. Hiçbir şekilde git diyorum gitmiyor, git diyorum gitmiyor. Hiçbir şekilde durmadı. Yürüdü yürüdü yürüdü. Pençeyi bir taktı şuradan. Yani artık izinden çok bir eser kalmadı ama şuradan ve şuradan şöyle pençeyi taktı, bir çekti abi. Pantolonu bir çıkarttım. Bacak komple kan içinde.
Hayır, hayır.
Hayır.
Ne yaptı?
Ne yaptı? Ayağını mı kırıyor? Oo, bak bak tipe bak.
Yok, ısırmadı.
İnce çizik atmıyor. Tırnak girdiği için yarıyor.
Giriyor içeri.
Yararak kalın şekilde deriyi alıp götürüyor.
Aynen. Rahat şu kadar bir içeri girmişti yani arkadaşlar. O pençe şu kadar bir boyda içeri girmişti. Kurşun yarası gibiydi. İlginç bir deneyimdi benim için.
Arkadaşlar patilerini incelemek istiyorum. Aslında izin verirse o pençelerini size göstermek istiyorum aslında. İzin vermiyor hiçbir şekilde ya. Dur bir dur dur dur. Pençelerini göstereceğim. Ne kadar heybetli, ne kadar keskin ve de tehlikeli pençelerin olduğunu göster.
Ne kadar büyük olduğunu elini yanına koysan zaten insanlar onu anlayabilecek.
Evet. Aynen o pençeleri göstermek istiyorum. Bak şöyle duracağım. Şöyle göstereceğim bak. Dur bir dur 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 dur. Yanaklarını sıkmak istiyorum. Yanaklarını sıkmak istiyorum. Dur bir. Okey. Oh. O bakışlar gerçekten çok ürkütücü ya. Hakikaten çok ürkütücü. Yani son kez bir elimi ağzına sokmak istiyorum. <laughs> Elimi de çok hafiften şey yaptı.
Ufak ufak çiziklerin oldu.
Evet, ufak ufak çizikler. Bunlar benim için hatıra abi.
Tabii ki.
Ben böyle böyle biriktiriyorum.
Hepimizin vücudunda mevcut zaten onlar.
Aynen böyle böyle biriktiriyorum <laughs> bunları. Harun abi bunlar günde kaç kilo et yiyor abi?
Ya ortalama 5 kilo 6 kilo civarında et yiyorlar.
Direkt kırmızı et değil mi?
Kırmızı et oluyor, beyaz et oluyor, sakatat oluyor. Bazen karıştırıp veriyoruz. Her zaman aynı eti verdiğimizde sıkılıyorlar. Bu sefer biz karıştırarak yapıyoruz. İşte farklı farklı besliyoruz. Bu sefer de hiçbir sıkıntı olmadan devamlı yemeklerine zaten belli hallerinden.
Peki abi bir aslanın size günlük Maliyeti ne kadar? Böyle ortalama bir şey söylersen.
Ya ortalama et parasından başka bir şey değil. O da çarpıp toplamak gerekiyor. Onu da zaten söylemeye gerek yok.
Ne kadar mesela abi?
Yani 2000 lira olsun, 3000 lira olsun. Et parasından hesapladığımızda zaten olay buna çıkıyor.
Şu an yanımda görmüş olduğunuz iki tane aslan daha 1 yaşındalar. Günlük 6000 liralık et yiyorlar arkadaşlar. Birisi 3000 lira, diğeri 3000 lira. Gerçekten inanılmaz maliyet ya. Bunun altından kalkmak da çok büyük güç.
Aslan besliyorsan bunu düşünmeyeceksin.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Aslan besliyorsan bunu düşünmeyeceksin gerçekten. Şöyle sakince. Bir gerçekten bana pençesinin değmesini istiyorum. Bakalım gerçekten pençe atıyor mu atmıyor mu onu görmek istiyorum. Yok. Kesinlikle şey yapmıyor arkadaşlar. Şu an oyun amaçlı bir pençe atma hali var. Çünkü tırnaklarını çıkartmıyor. Yani tırnaklarını çıkarsa şu anda elim çoktan çizilmiş olurdu. Evet. Dicle gerçekten çok güzel ya. Elvan hiç sevdirmiyor da Dicle gerçekten çok sosyal. Çok güzel. Şurada kafam aynen kendimi kurtarır pozisyondayım. Aynen. Aferin sana koca oğlan. Ne kadar güzelsin. Yerim seni. Dur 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 dur. Hadi. Hadi bak. Aynen şöyle bir ufak bir tadımlık bir şey almak istiyor da. Elimi zaten yaraladım. Bakın arkadaşlar az önce şöyle hafiften hafiften şöyle ısırdı ben bilerek. Hani acaba oyun amaçlı mı yoksa ciddi mi ısırıyor diye baktırdım ama oyun amaçlı ısırmasına rağmen şöyle ufaktan dövmeler yaptırdı. Aferin sana. Hiçbir şekilde parmağımı onun ağzına sokmamalıyım. Olası ters bir ihtimalde parmağımı kapar, şuradan parmağımın kopmasına sebep olur. O yüzden mümkün mertebe avucumla onu engellemeye çalışıyorum ya da elimi yumruk yapıyorum ki bana çok ciddi zarar vermesin. Evet, Elvan da biraz sevmek istiyorum. Elvan ama çok huysuz. Dur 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 dur.
Ona dikkat ama gerçekten.
Aynen aynen, buna gerçekten dikkat.
<laughs>
Okey okey. Şu anda bir ev kedisi gibi yanıma uzandı. Sessiz sakin oturuyor. Nedense ben de çok rahatım. Sanki yıllardır, yıllardır bunlarla yaşıyormuşum gibi bir şeyim var, bir durumum var. <laughs> Ama her anda tetikteyim de yani bir şey olur diye. Dur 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 dur. Aferin sana koca oğlan, yerim seni. Dur bir dur. Of. Of çok tatlı. Hakikaten bir aslanı böyle sevmek gerçekten büyük bir şans. Böyle bir şeyi yapabildiğim için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Son kez şöyle sev, biraz daha sev. Hadi görüşürüz. Aynen. Harun abi bana bugün bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekliyorum. Herkesi bekliyorum. Gelip bütün yavrularımızı görebilirler.
Evet arkadaşlar, yepyeni böyle tehlikeli, aksiyon dolu, ilginç videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda iyi yorumlarınızı belirtmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs>